Evet arkadaşlar, para nasıl yapılır videosuyla tekrar birlikteyiz. Ee, şimdi daha önceden izleyenler bilirler. Yine azıcık bir paramız vardı. Transfer listemde satılan oyuncular var. Ee, yaklaşık yani bir yüz K getirecek kadar yüz kırk dört K paramız var diyebilirim yani size. Ee, bitti de oyuncularımız var. Yani bir günde yüz K'dan fazla yine para yaptık. Ee, nasıl yaptık derseniz işte bugün bu, bu videoda bunu anlatacağız. Benim kendime has bazı taktiklerim var. Sizlerle bunları paylaşacağız. Hemen başlayalım isterseniz. İlk başta başlayacağınız, ilk başta başlayacağınız, e, daha uygun oyuncuları daha uygun fiyatlardan tek tek alarak, e, belli bir miktar para yapmak olacak. Şimdi nasıl derseniz birkaç taktikle şöyle göstereyim size. E, kontratlar kısmı hani nasıl söyleyeyim, ilk, ilk, ilk defa başlayanlar için gerçekten, çünkü getirisi çok çok az kısım, e, burası. Yani üç yüzden falan alacaksınız, sallıyorum. Maksimum bütün üç yüz diyeceksiniz. üç yüzden alacaksınız. dört yüz elliden beş yüzden satacaksınız. Mesela bakın iki yüzden bulduk bir tane. Daha yeni koymuş. Gördüğünüz anlık çektik yani. Ee, iki yüzden aldık. Şu an bunu dört yüz elliden satabiliriz. iki yüz elli kar. Yani on tane böyle yapsak iki buçuk K kar yani. Ee, bu ama nasıl söyleyeyim, dediğim gibi ilk başlayanlar için, hani daha henüz çok az parası olanlar için böyle böyle araya araya sürekli bulup bakın yeniden bulduk. Mesela bunları da alalım. elli dokuz. Yani hemen hemen uğraştırmadan bulabileceğiniz şeyler. Sadece biraz hızlı olmanız, biraz da şanslı olmanız yeterli. on tane falan böyle bulup iki buçuk K para yapın. Ee, ondan sonraki ilk işiniz, e, hemen gideceksiniz. Çok basit böyle bazı oyuncular var. Onları ister bit usulü olsun, ister normal usul olarak alsınlar. Hemen ona geçelim. Nasılsa paramız var zaten, burada daha uğraşmanın anlamı yok. Ee, bu kontratları dediğim gibi dört yüz elliden olsun, beş yüzden olsun çok rahat satarsınız. Özellikle goldları. Siz bunu silver yapabilirsiniz. Silver'lar da para eder çünkü. Ee, oyuncuya geliyoruz. Şimdi mesela benim watch listeme bakalım, tamam mı? Gördüğünüz gibi şurada bazı oyuncular var. Kazanmışım. altı yüzden almışım. bin iki yüzden almışım. Bunlar rare olmayan, hani nasıl söyleyeyim, sadece gold oyuncular. Ama bunlar para eden gold oyuncular. Mesela örneğin şöyle bir, bu gerçi bir sonraki seviye, seviye diyelim. Öncelikle şu olayı halledelim. Mesela gelelim Casemiro mu demişiz. Casemiro ne kadar ediyor? Ee, ben size başka oyuncu isimleri de söyleyebilirim aslında ama, ee, sizin kendinizin bulmasında daha ayrı. Mesela örneğin bir tanesini gösterelim. Kevin De Bruyne. Bu adam, e, birkaç tane bulursunuz. Bize İngiltere Ligi'ndeki lazım. Gördüğünüz gibi rare değil. Rare değil. Ama değerini görüyorsunuz altmış K. Yani belki bu kadar bulamazsınız ama beş K'lık, altı K'lık, yedi K'lık böyle rare olmayan gold oyuncular var. Bu rare olmayan gold oyuncuları millet, e, para etmiyor diye beş yüzden altı yüzden koyuyor yani. Bakın iki K diyelim, bakalım çıkacak mı çok.
Hiç yok. Demek Casemiro dediğimiz oyuncu, bakın ben altı yüzden almışım orada, iki K'dan fazla ediyor. Yani ne kadar ediyor? Bir, yaklaşık şöyle artı arta gidelim. iki K'dan fazla ettiğini biliyoruz en azından. Ha, gerçi şurada yanlış seçtiğimiz için de olabilir. Doğru doğru. Yanlış seçtik galiba. Çünkü o kadar çok etmez. Ee, altı K falan eden bu tarz rare olmayan oyuncular var. Gördüğünüz gibi bakın. Şu kontrat olmadığı için o kadar. Bak sekiz yüze alın. Daha yeni koymuş. Gördünüz mü? Bu neden sekiz yüze koymuş bunu? Çünkü demiş ki rare değil. Bu oyuncu hani çok bilindik bir oyuncu da değil. Çok para etmeyeceğini düşünüp koymuş. Ama şu an biz bunu satsak bakın en ucuzu bin sekiz yüz, bin beş yüzden çok rahat satarız. Bu tarz oyuncu çok fazla var. Hani rare olmayıp da gold olan. Bu tarz oyunculardan yaklaşık on tane falan alsanız size getirisi bunun da yaklaşık işte yani nereden baksanız bir altı K falan olacak. Ee, dediğim gibi yani mesela bu iki K'lık bir oyuncu ama bunu altı K'lıkları on K'lıkları bile var yani. Bu tarz rare olmayan oyuncular bulabilirsiniz. Ee, şöyle de bir taktik göstereyim size. iki binden, e, buy now yapabileceğiniz gibi mesela ederi bin sekiz yüz ise deyin ki buna sekiz yüzden aşağı bid veririm diyeceksiniz, tamam mı? Geleceksiniz buraya. Bitlerinde saatleri vardır. Mesela on bir dakikası var. Ver biti. Bu bid olayında da, e, üç yüz elli bitini vermeye dikkat edin. Neden derseniz şimdi, e, ne olursa olsun bu oyuncu rare olmayabilir ama üç yüz elliye quick sell'i olduğu için millet üç yüz elliden daha ucuz bir bid verirseniz alır yani. Bakın ben görürsünüz, gördüğünüz gibi bütün hepsine bid veriyorum. Neden? dört yüz beş yüz bidleri var. Bunlardan bir tanesi iki tanesi bile bana gelse kârdır. Bir saate kadar vereceğim. Daha fazlası ne bileyim çok vermenin anlamı yok. İsterseniz hepsine bile bid verebilirsiniz. Sabah uyandığınızda bir sürü elinizde olur yani. Bunlardan birçoğunu kazanırsınız. E, belli saatleri var. Mesela, e, gece beş ile böyle sabaha doğru işte hem bizim ülkemizin saatine göre hem onların ülkesinin saatine göre, e, çok ters bir saat. Yani bu saatlerde verdiğiniz bitleri geçme olasılıkları çok düşük. E, bunun yanı sıra demin orada gördüğünüz gibi mesela D G falan vardı bende. Bu beş altı K'den bir oyuncu. E, şu an bir sürü doldurmuşuz. Sadece bakmayın, ben size bunu gösteriyorum. Ama dediğim gibi yani altı yedi K'lık böyle bu tarz rare olmayan gold çok fazla oyuncu var. Ve rare olmadığı için çok ucuza satılıyor bunlar. Bakalım D G'ya mesela, e, gördüğünüz üzere altı yüzden bit vermişim. Bana kalır mı diye düşünmeyin. Gerçekten çok kalıyor yani. Yani nasıl söyleyeyim? beş K'lık oyuncuyu bir K'ya çok rahat alabiliyorsunuz. Mesela size en büyük örneğini göstereyim mi? E, benim kadromdan şöyle. Kadroda bazı değişiklikler oldu yine. E, bakın. Şürle değeri on beş K'dır oyunda. Ben ne kadar almışım? sekiz yüz'e. Yani inanın bana, bana kalmaz, sekiz yüze beş yüze bana kalmaz demeyin. Zaten kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Yani bidinizi geçerlerse bid geri geliyor size. Mesela burada yine gördüğünüz bir tane oyuncu var. Bakalım fiyatına. Ben çünkü bunları bayağıdır yapmıyorum. Bunların fiyatını hiç hatırlamıyorum. Maxwell ne kadar ediyormuş gerçekte? Biz binden almışız. Maxwell.
Bir taktik dediğim gibi böyle bit vermektir ya da rare olmayan gold oyuncuları alıp milletin, e, çok daha uyguna koyduğu bedeline satmaktır. Mesela bu da yaklaşık iki K eden bir oyuncu. Gördüğünüz gibi iki K eden bir oyuncu. Yani siz bunu bin dokuz yüzden koydun mu çok rahat satarsınız. Buradan gelirsiniz yine dediğim gibi deminki gibi. Mesela yedi yüzden alsanız bunu bin dokuz yüzden satsanız bir tanesinden bin iki yüz kar edersiniz. E, on tane alsanız çok temiz on K para. Ve para da yani yaptıkça katlanır. Dediğim gibi üç yüzden fazla verin ki millet üç yüz elli vermek zorunda kalsın. Yoksa Quicksell parasını verirler. E gördünüz mü? Daha fazla bile edebilir bu oyuncu muhtemelen. Çünkü dört beş K'dan bitler görüyorum. Bakın bir taktikte şöyle bir şey göstereyim size. üç binden arıyorum bu oyuncuyu. Demin iki binden dört tane gördük, öyle değil mi? üç binden çok fazla varsa bu dediğim olmaz. Ama mesela üç binden az olsaydı siz bütün iki binlikleri alıp onun fiyatını üç bine çekerdiniz. Bu da bir taktiktir. Şimdi diyelim böyle yaptınız. on tane böyle aldınız. on K olsun, on beş K olsun bir para yaptınız. Ondan sonra yapacağınız iş yine bitlere gelir. Ee, ya da şöyle bir şey daha göstereyim. Mesela yaptınız. Ondan sonra diyeceksiniz ki bit vereceğim ben. Maksimum beş K olacak bu bit. Ama o alacağım adam da ma-, minimum on K parası olacak. Böyle bir arama yapacaksınız. Karşınıza illaki olumlu istediğiniz sonuçlarda çıkacak. Ve bakın bu olaylarda kesinlikle piyasayı bulmak çok önemli. Piyasayı bileceksiniz yani. Ee, yoksa çok uygun oyuncular kaçırabilirsiniz. Ee, böyle biraz baktıktan sonra bir tane illa bulursunuz. Mesela devam ediyorum. Ee, Diego Lopez. Bu adam mesela on K eder. Bakın bidine bir buçuk K. Yarım saati var. Bunu bekleyip alacaksınız yani. Ver bidini. Bana kalır mı düşünmeyin. Gerçekten kalıyor. Bakın. Yani şöyle söyleyeyim. Özellikle dediğim saatlerde, yani yatmadan önce özel olabilir. Bütün bitleri koyun. Bütün paranızı bitirin. Öyle yatın. Pedro. E, kesinlikle eder. üç K'dan fazla eder bu oyuncu. E, ondan sonra başka bir yol daha gösterelim. Yani bildiğim bütün yolları göstermeye çalışacağım size. Mesela bakın. Bazı oyuncular vardır. Onların gerek mavi kartları, gerek siyah kartları olsun. Yani gerek totsları, gerek informları olsun. Ee, ya da yeşil kartlar olsun. İşte haftanın oyuncuları vesaire. Şöyle on K'dan aratıyorum ki hani diğerleri çıkmasın diye. Ee, bakın bir tane varmış. Bu istediğimiz örneğe olmaz. iki yüz K'ymış. Böyle geçelim. Ee, şöyle başka bir örnek verelim. Immobile. on K'dan aratalım. Gerçi bir saniye. Ee, bu bug'dan da nefret ediyorum. Farz edelim ki iyice dediğimiz gibi yaptık. Yani şöyle söyleyeyim, e, paranız oldukça daha fazla yapmaya başlıyorsunuz. Kontratta önce beş K'ya kastınız. Sonra beş K ile o rare olmayan oyuncuları alıp on K'ya kastınız vesaire derken bir bakmışsınız yüz K paranız olmuş. Ondan sonra yapacağınız şey bakın altmış beş K, yüz K, elli yedi K, seksen K, doksan dokuz K. Şu elli yedi K'lığı alıyorsunuz.
Başka kimsenin bu saatten sonra bu mavi Immobile'den çıkartmasının imkanı yok. Çünkü bu hafta gelmiş, çıkartanlar çıkartmış. Öyle değil mi? Öyle. Ee, yani bir daha almak isteyen adam kesinlikle bu kartlardan birini alacak. Parası ne olursa olsun. Yani altmış beş K ise şunu aldığınızda çok rahat bir elli K'ya kasarsınız. Ee, ya da altmış beş K ise mesela altmış dört K'ya satarsınız şunu. altmış dört K'dan da dediğiniz yedi K yaklaşık işte kârdır. yedi K kâr da bir karta göre çok iyidir yani. Ee, dediğim gibi sürekli katlana katla paranız iyice olacak yani. Bu tarzda dediğim gibi tostlar falan da çok fazla vardır. Hani en uygununu alırsınız, istediğiniz fiyata satardınız. Başka bir yöntem bit değil oyuncu takip etmektir. Ama masada nasıl oyuncular söyleyeyim size. Piyasası olan oyuncular. Yani sürekli giden oyuncular. Sürekli giden oyuncu dediğim yani böyle mesela bakın David Luiz neredeyse her kadroda ihtiyaç duyulan bir oyuncudur, tamam mı? Yani bu oyuncunun herkese ihtiyacı, bu oyuncuya herkesin ihtiyacı var gibi bir şey. Ee, bunun fiyatını bileceksiniz. Böyle hemen de elinizden çıkabilecek bir oyuncudur, tamam mı? Sürekli de hızlı hızlı yeni oyuncular konur. Mesela yirmi K'dan şimdi bu var. Bunu bir dakika sonra bulamazsınız. Yerine başka bir tanesini koyarlar vesaire. yirmi K'dan daha ucuza bulduğunuz David Luiz'i alırsınız. Hemen anında satarsınız. İnanın bana yani on dakika sürmez gitmesi. Yani mesela yirmi K ise bunun değeri ki yirmi K'dır. on yedi K'ya falan alırsınız. üç K karla satarsınız. Yani sürekli paranızı katlarsınız bu şekilde. Bildiğim başka bir tane daha geçelim. Ee, bunu uzun zamandır da yapmıyorum. Dediğim gibi ben bayağıdır bu transfer sistemindeyim ve yani günlük yüz K falan kasıyorum başında biraz dursam. Ee, ama şöyle de bir taktik var, onu da gösterelim. Ha, bakın bu arada yanlışlıkla tıkladım bunu ama şunu da görmüş olun. Kontrat dediğimiz gibi aynen trainingler de para eder. Özellikle goldları çok fazla para eder. Ama bulmak sıkıntı işte biraz. Hemen onu da bulduk bakın. Ya aradığını bulacaksınız. Bu, bunun için, bu işi yapmak için de böyle güzel saatler seçmeniz lazım. E, güzel saatlerden kastım yani mesela transfer piyasasının hareketli olduğu zamanlar, milletin çok online olduğu zamanlar bulmanız lazım. E, biz şu an öyle bir zamanın içindeyiz. E, gördüğünüz gibi üç yüzden kaç tane aldık? Yani her aradığımızda neredeyse bir şeyler çıkarttık. E, çıkmadan şöyle şuna da bir daha bakalım. Sonra buradan çıkacağız. Ben menajeri almıyorum. E, alırsanız satar mısınız? Satarsınız. Yine dört yüz elliden satarsınız. Çok çok rahat hem de. Bidlerimi geçiyorlar bu arada. Siz bunları takip edeceksiniz. Mesela oyuncuların piyasasının fiyatını bileceksiniz. Hani kâra geçtiğiniz kadar verebilirsiniz. Ya bir oyuncu yirmi K ediyorsa siz ondan, e, bir on beş K, on altı K bid vermekten çekinmeyeceksiniz. Position ya da formation. İkisinden de para kazanabilirsiniz. Formation'da dört dört ikiler olsun. Bakın silin şunu. İsterseniz buraya bir değer girersiniz. Öyle ararsınız. Ama istemiyorum şu an ben onu. Böyle ileri doğru gidiyorsunuz, tamam mı? Ee, ilk, ilk yerlerde çok olmaz. Ee, bakın S-, defansı dört olanlar az çok para ederler, tamam mı? Ama dört bir iki bir iki mesela şu. Gördüğünüz gibi dokuz on K ediyor. dokuz on K eden bir formation. Gider mi demeyin, gidiyor. dokuz on K'ya gidiyor yani. yedi K'ya sekiz K'ya çok rahat satarsınız bu formation'ı. Bunun için yapmanız gereken burada kırk altı saniye diyor ya. Bunu bir saate kadar götürüp anından ilk koyan adamınkini almak. Millet formation para etmiyor diye atıyor oraya. Çok uygun olması olsuna da. Ee, biz oradan dört bir iki bir ikileri hemen kapıyoruz attıkları gibi. Yine bir saatte daha hani adamın yeni attığı videoları. Hemen kapıyoruz bir K'dan falan, yedi K'dan falan satıyoruz. altı K kar temiz. Position'da da e, mesela R M'yi R V'ye çevirmek, C M'yi C D M'ye çevirmek, C D M'yi C V'ye çevirmek. Bu tarzları yüz elliden falan bile alıp beş altı K'dan satabilirsiniz. Mesela C D M'yi C M'ye çevirmek. Gördünüz mü? altı nokta sekiz K ediyor. altı nokta sekiz K ve bunu var ya biraz ararsanız, biraz da istikrarlı olursanız bir K'dan falan çok rahat alırsınız. Yani, e, ama benim tercih ettiğim bu dediğim gibi rare olmayan oyuncular vardı ya, onlara bit vermek. Ben bitten kazanıyorum daha çok. Ee, bakın mesela Reus'u Reus'a gö-, görmüşüz. altmış beş K etmiş. Normalde bir Reus'un değeri yetmiş K'dır. Adam buradan yet-, yani yaklaşık beş K kar etmiş. Ben bit basmadım. E, bassaydım kar eder miydim? Ederdim illaki işte. Bakın bitlerimiz hala geçen yok. altı yüz elliden altı yüz elliden muhtemelen alacağız bunu. bin altı yüzlük bitimizi bile geçen yok. E, bunları muhtemelen alacağız işte ve iki K'dan falan satacağız. Küçümsüyorsunuz mesela, belki ilk başta diyorsunuz ki dokuz yüz kar falan nedir diyorsunuz. Ama bakın burada hiç yoksa dört, beş, altı, yedi tane oyuncu var. yedi tane oyuncudan bir K etmek yedi K para demek. Yani yaptığımızda hiçbir şey yok. Ve bunu sürekli arttırabilirsiniz. Yani dediğim gibi ben sadece size bu videoda birkaç tanesini gösteriyorum. Bunun gibi yani ondan fazla adam var benim bildiğim sadece. Ve dediğim gibi altı yedi K edenleri de var. Yani bir seferde altı yedi K kar da edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bol kazançlar diyelim. Ee, bit vermekten korkmayın. Bize de kulak verin. İnanın gerçekten bu işten çok fazla para kazanabilirsiniz. Sadece ihtiyacınız olan biraz sabır. O kadar. Dediğimiz gibi yani bu, e, kontrat pack'leri satarak hiç yoktan bile para yapabilirsiniz. Ha bir de unutmadan. Mesela ben sürekli videolarımda söylüyorum. İşte görevleri yaptım, para kazandım, görevleri yaptım, para kazandım diye. Bu görevleri kesinlikle yapın arkadaşlar. Bakın ben bunu yapmamışım mesela. dört bin X veriyor. Bir tane gold pack veriyor. bir K para veriyor. Toni Kroos'la bir tane gol atmak. Ha, iki tane. Çok basit. Mesela bakın şunu yaptım, altı K para verdi. Klose ile, e, on altı tane gol atmayı istiyordu. on altı tane gol gözünüze büyük gelebilir ama herhangi bir modda diyor. Yani gelip buradan play'e tıklarsınız. Böyle basit bir ligde gollerinizi güzel güzel atarsınız. Ben bir maçta dokuz gol attım. Çok rahat on falan da atarsınız. Ee, bilgisayara karşı atmakta ne var sonuçta? on tane bir atsanız, altı tane bir atsanız on altı tane. altı K para. Bir tane de kart pack açıyorsunuz ki basit kart pack'lerden değil, güzel bir kart pack açıyorsunuz. beş K'lık kart pack'ten açıyorsunuz. Oradan da en kötü iki K gelir. sekiz K para. Yani nereden baksanız şurada bakın. Şurada Nereden baksanız bir on beş K para var. Yani yapın, bu görevleri yapmaktan korkmayın yani. Gerek arkadaşlarınızla girin. Çünkü any mod dediğin her şeyde yapabilirsiniz. Single'da girin, işte online season'da olur, Team of the Week'te olur. Her şeyde girebilirsiniz. Ha, bir, bir de bakın, e, şunları da yapmanızı öneririm. Yani World Class'ta, e, çok zorlamaz sizi muhtemelen. Hani çok sıkıntı çıkartacağını zannetmiyorum. World Class'ta bu oyunu rahat rahat oynayabilirsiniz. Oynayıp altı yüz parasını alırsınız kazanırsanız. Bir de dört yüz beş yüz de kendi veriyor. bin para da buradan alabilirsiniz günlük. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Söylediğim gibi bol kazançlar diliyorum.